Arkadaşlar, bu kursta size Netcad ile yol projesi sayısallaştırma eğitimi vereceğim. Eğitimimdeki videoları izledikten sonra Netpro modülü ile yol projesi sayısallaştırabilecek ve proje üzerindeki terimlere hakim olabilecek, ayrıca kullanılan modüllerin içerik detaylarını net bir şekilde öğreneceksiniz. Daha önceki yol projesi şantiyelerinde edindiğim tecrübelerden faydalanarak tasarladığım ve sadece teknik bilgi değil, edindiğim deneyimleri paylaştığım bu kursta güzergah oluşturma, dever ve rakortman tanımları, enkesit ve boykesit oluşturma, sanat yapıları oluşturma ve kübaj hesabı konularını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Netcad üzerinden yol projesi sayısallaştırıp istenilen evrak düzenini oluşturmayı hedefledim. Proje üzerinde yapılan küçük bir hatanın büyük maliyetlere yol açacağını bildiğim için bu hataların nerelerde olacağına dair bakış açısı sundum. Büyük bir heyecanla hazırladığım ders içeriğimi umarım beğenirsiniz. Şimdiden videolarımı izlediğiniz için teşekkür ederim.